Duş sesi. Vansh! Sen misin Vansh? Neredesin Vansh? Her yerde seni görüyorum. Bu odanın anahtarı sadece ikimizde var. Sürekli buraya gelip gidiyormuşsun gibi hissediyorum. Lütfen geri dön. Seninle ayın 3. gününde birlikte olacağız. Akşam 6'da güneş batıp ay doğduğunda ay ışığıyla beraber o yeşil şemsiyenin altında buluşacağız. Ne istediğini anladım. Seni seviyorum.
Evet Vio, haklıydın. Yengem mesajı aldı bugün. Bence buluşmaya gidecek. Gideceğinden çok eminim.
Bu mesaj ne anlama geliyor?
Ne anlama geldiğini bilmiyorum ama gideceğine eminim.
Bak Siyah, bu eksik bilginin bana hiçbir faydası yok. Bir dahaki sefere daha net bilgilerle gel bana lütfen. Şimdilik Riddhima'ya göz kulak ol. Elmas hakkında bir şey dediği zaman veya garip davrandığında bana haber ver. Dikkatli ol. Nereye gidiyor, kiminle görüşüyor, bütün bilgileri ver bana.
Vansh! Vansh!
Bir dakika.
Yengem koşmaya başladı. Vansh abim olabilir.
Ne? Vansh mı? Orada mı? Riddhima'ya göz kulak ol. Vansh'la buluşursa söyle bana. Bana tüm detayları anlatmanı istiyorum.
Merak etme, sana tüm detayları vereceğim. Hiç endişelenme. Görüşürüz.
Ah! Çok üzgünüm. Özür dilerim.
Bu ne böyle, önüne bakmıyor musun Riddhima?
Aa, ben üzgünüm, dikkat etmedim. Seni fark etmedim. Peki niye buradasın?
Ne olmuş? Ne olmuş yani buradaysam?
Yok, hayır. Ben öyle demek istememiştim. Burası balo salonu ve genellikle de kapalı oluyor babaanne.
Burası benim. İster balo salonuna inerim ister inmem. Seni ilgilendirmez.
Hayır babaanne, öyle demek istememiştim.
Önce sen söyle, böyle koşarak nereye gidiyordun? Bir de gelmiş beni sorguluyor.
Babaanne, sanırım ben Vansh'ı gördüm. Onun için koşup buraya geldim.
Hani nerede? Söylesene. Vansh'ı nerede gördün? Bak sana ne diyeceğim. Vansh'ın tüm problemlerinin sorumlusu sensin. Hepsi senin yüzünden.
Ne diyorsun babaanne?
Vansh'ı görmüş gibi yaparak rol yapmayı kes artık. Bu kadar yeter. Riddhima, Tanrı aşkına bizi deliye çevirmeyi bırak artık. Yeter ama artık kabul et. Vansh burada değil.
Asla kabul etmeyeceğim. Kalbim bana Vansh burada diyor.
Evet Siyah, söyle.
Vansh abim burada değilmiş. Yengem de çok kötü. Her yerde Vansh abimi görüyor. Biliyor musun? Bu aşkın bir sonucu. Etkisi böyle oluyor. Tıpkı benimki gibi. Ben de her yerde seni görüyorum.
Siyah, nerede ne gördüğün umurumda bile değil. Sana küçük bir görev verdim ben, o kadar. Sadece buna odaklan, tamam mı? Odasına koyduğun o şifreli mesajı gördüğün zaman Riddhima ne tepki verdi ve ne yaptı? Bunu bilmek istiyorum. Şu an tek önemsediğim şey bu. Bak Siyah, eminim Vansh ve Riddhima bir şey planlıyor. Elması alıp gitmek istiyorlar. Buluşacakları yeri biliyorum. Ona göz kulak ol. Ve Tanrı aşkına lütfen hayal kurmayı bırak, tamam mı?
Peki, tamam Viyo.
Baba, baba baksana ne yazdım. Baba, baba baksana ne yazdım. Baba bak, ağaca kendi adımı yazdım. P, I, H, U, Pihu. Baba, baba baksana ne yazdım.
Yine her yerde sen varsın. Yine her yerdesin.
Baba bak, ağaca kendi adımı yazdım. P, I, H, U, Pihu. Baba, baba baksana ne yazdım.
Lütfen sus artık. Yeter, konuşma.
Baba, baba baksana ne yazdım.
Lütfen, lütfen git buradan.
Baba baksana ne yazdım.
Bırak peşimi.
Vyom'a neler oluyor?
Bu ne şimdi? Burada ne işin var? Bunlara nasıl dokunursun?
Ben sadece bunlar kimin diye merak ettim. Yani...
Neden şimdi seni boğarak öldürmüyorum ki?
Üzgünüm. Odana girmemeliydim. Sadece bütün bunların ne olduğunu merak ettim. Kimin bunlar ve niye böylesin bilmek istedim. Zaten beni biliyorsun. Benim hiç tereddüt etmeden sana soru sorabilecek kadar cesaretim de var Vyom. Bana bu cesareti veren de sendin. Beni mermiden kurtarıp bana cesaret verdin.
Çık odamdan hadi. Çık dedim Riddhima.
Ama...
Çıkmazsan seni öldürürüm. Defol git.
Ah, bu saatte kim acaba? Geliyorum. Hiç kimse yok. Bu bir flash disk. İçinde ne var acaba? Viyom? Benim maskem. Neler oluyor? Ah, ah, ah.
Karamamba'dan selamlar.
Tanrım, ben ne yaptım?
Babaanne, ne oldu? Niye korktun? Biri mi geldi? Babaanne söylesene, ne oldu? Viyom, videoya göre sen onu öldürüyorsun. Bu videoları kim yapıyor? Kim verdi bunu? Neden? Babaanne, tamam gel. Şöyle gel babaanne. Babaanne biraz su iç. Hadi iç lütfen. Neler olduğunu anlat bana sonra. Babaanne kim geldi buraya? Lütfen bir şeyler söyle.
Kara mamba.
Kara mamba mı?
Babaanne videoyu izleyince çok korktu. Bu da gösteriyor ki babaanne de Karamamba değilmiş. O zaman Karamamba kim olabilir? Singani ailesinden kim olabilir ki? Acaba Angre olabilir mi?
Evet Siyah. Biliyor musun babaannem de benzer bir disk almış.
Sen ne diyorsun böyle? Benzer bir video mu?
Evet. Hadi al iç. Bak bunu senin için özel olarak yaptım.
Hayır abla, sağ ol.
Lütfen iç, içinde ilaç falan yok. Hadi.
Sağ ol.
Siyah. Eminim bu iğrenç dünya bu evden gittiğin zaman seni çok kötü bir kız yapmıştır, değil mi? Şimdi bana hala evden kaçmadan önceki basit ve aptal Siyah olduğunu söyleme.
Hayır abla, ben eski Siyah değilim.
Siyah, biliyor musun babaannemin videosunda babaannem Biyom'u öldürüyormuş. Ne oldu Siyah? Erkek arkadaşın öldürüldüğü için üzüldün mü?
Hayır, saçmalama. Niye üzüleyim ki? Üzüldüğüm falan yok. Onu sevmiyorum. Nefret ediyorum.
Videolarda biri sürekli bizim maskelerimizi takıp yakından tanıdığımız birilerini öldürüp duruyor. İki kişi maskelerimizi takıyor ve maskenin ardından Karamamba'dan selamlar. Ne düşünüyorsun Siyah? Sence Karamamba kim olabilir?
Abla, bir şey anlamıyorum. Seninle birlikte babaanneme de geldi.
Doğru.
Başka kime video gitmiştir?
Riddhima. Ridima'ya da gitmiş olmalı.
Affedersin.
Telefonuna benim yanımda cevap verebilirsin. Siyah, hadi ama.
Söyle. Tamam. Merak etme. Bitmiş bil.
Siyah. Siyah.
Evet.
Kimdi o?
O yengemdi. Ne yaptığımızı soruyordu da flash disk konusunu da öğrenmiş.
Yengem mi? Siyah. Gerçekten yengem mi aradı yoksa Viyon muydu?
Aklını mı kaçırdın? Saçmalamayı bırak. Ondan nefret ediyorum dedim. O kadar.
Peki. Hadi gel bir bardak daha içelim, gel.
85, 86, 87, 88, 89, 100.
Hile yapma.
Hile mi? Hile değil ki. Saklanmadın.
90'a ne oldu peki?
Aa, 90'lar. 90'lar dondurma almaya gitti. Şimdi döndüler. Şimdi onları sayalım. Hadi saklan. 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Pihu nerede acaba? Pihu masanın altında değilmiş. Sandalyenin altında da değil. Havuzun orada da yok. Nerede acaba?
Çöpün arkasında olabilir mi?
Beni asla bulamayacaksın.
Bir ses mi duydum? Sanırım Pihu'nun sesi.
Ben burada değilim ki.
Çöpün arkasında değil misin?
Hayır.
Buldum. Buldum seni. Aa.
Şimdi öyle bir yere saklanacağım ki beni asla bulamayacaksın.
Öyle mi? Saklan hadi. Bekle dur. Nereye gittin?
Beni asla bulamazsın. Bulamazsın ki.
Seni buldum ama seni kaybettim. Bir türlü seni yakalayamadım Pihu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.